Arkadaşlar sessiz olun. Şimdi arkadaşlar geri tekme. Bugün size vuruşlarda katır tekmesi denilen basit bir tekme, tamam mı? Bunu göstereceğim. Gardımızı aldık. Öndeki ayak tam dönüyor. Göz ucu buradan buraya geçiyor. Ayak sıfırda kalkıyor ve vuruyor. Yani bunu çalışırken kesinlikle hızlı çalışmaya gerek yok. Yavaş yavaş. Bir, tam çevirdik topu. Göz ucu buradan buraya geçtik ki uzattık, vurduk. Ve çok etkilidir. Yani istediğiniz kadar karın kası olsun, bu tekmeyi yiyip de ayakta kalacak adam yoktur. Net. Şimdi bir tane vuracağım. Eller ayakta. Dövüşüyoruz buradan. Döndüm, döndüm, hop. Bu. Çok etkili bir tekmedir. Hızlı bir şekilde yapacağız. Dövüşüyoruz, döndüm, hop. Vurdum. Şu anda lapayı tutan kişi gerçekten zorlanıyor. Lapa kalın. Kalın olmasına rağmen gerçekten tutuş çok zor. Biz de atarken bunu kesinlikle baştan dönüp de bu şekilde vurmak yok. Buradan sırayla bir, göz ucu buradan buraya geçti ki kaldırdık, 3. Bu. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.